Doğum günün kutlu olsun. İyi doğum günün. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok özledim. Aylar. Şimdi sana şarkı çalacağım. İyi ki doğdun İlay. İyi ki doğdun İlay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Güle güle, seni çok seviyorum ve çok öpüyorum. İlay, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. İyi ki doğdun İlay, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar İlay. Doğum günün kutlu olsun İlay. Ben seni çok seviyorum.
Minik fındığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara.
İlay, benim küçük farem. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Nice mutlu yıllara. Ailenle ve sevdiklerinle. Seni çok seviyorum.